Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda birisi var. Eymen. Benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Sizin de sevebileceğiniz birisi. Eymen hadi mod kur.
Tabii ki de ben. Eymen.
Eymen mod kur. Miniworld, miniworld. Bugün miniworld oynuyoruz.
<laughs>
Hiç miniworld videosu çekmiş miydim ben ya?
Evet. Herhalde.
Yok yok, çekmemiştim. Çekmemişimdir ya.
Çektik ama o da annen aldı.
Çekme. Hayır kanki. Orada şey oldu ya. Çekemedik video. Yükleyemedik.
Niye?
Şey diye telefon numarası falan istiyor. Umarım bir daha istemez.
Umarım. Annen evde mi?
Evet.
O zaman annene söylersin telefonu.
Oğlum bunları niye videoda soruyorsun ya? Videodan önce söyleyemiyor muydun?
<laughs> Boş ver.
Eymen hadi harita kur, harita.
Ben mi kuracağım?
Evet tabii ki de sen. Mini World'u ben o kadar iyi bilmiyorum yani. Senin yüzünden ben de senin yüzünden ben de miniworld demeye alıştım. Mini World.
Tamam. Kuruyorum.
Senin mini arkadaş seni.
Oğlum sen benim kadar nasıl bilmiyorsun ya?
Kanki ben bir grup oluşturdum, katılsana.
Kanka ben yine böyle girdim.
Adı da e, Kral grubu olsun. Kral olsun hatta.
Aa, o, o da hala da burada. Kanka ben bir yer yaptım. Kanka.
Efendim.
Evde evde gezmek istiyorsan, evin yanında gezmek istiyorsan buraya gel.
Kanki bu arada grubuma katılsana.
Ne olduğunu bilmiyorum.
Adı Kral grubu ama çok saçma bir resmi oldu neden?
Gel. Neredesin?
En son benim elimde füze falan vardı.
Evde gezme şeyimiz var.
Evin içine füze koyacağım.
Hayır tabii ki. Bana
Koyulmuyor ki. Koyamadım zaten.
koyma zaten. Kanka.
Ama evini oklarım.
Oğlum burada sen de kalacaksın ya.
Yavuz.
Efendim.
Evin, evde gezmek istiyor musun? Evin kenarlarını.
Sen hayatta kalmadı mısın? Evet. Çek.
Gel hadi gezelim.
Evine baskın yaparım.
<laughs> Gel kanka gezelim evimizde.
Ben bu blokları nasıl bırakacağım ya?
Basılı tut bırakıyor. Ha? Basılı tut.
Tamam tamam. Yaptım. Bu ne hemen?
Evde gezeceğiz gel.
Ih. Eyvah. Ben o zaman uçarak giderim.
<laughs>
Evin çatısı bile yok daha. Kırdım biraz evini. La. Pardon arkadaşlar. Ama bu ne? Hemen ne yaptın?
Ay.
Kırıyorum. Kırıyorum bunu. Umarım senin kafana vurur. Bir gün hayatta kalmadan seni öyle bir öldüreceğim ki. Tüm eşyalarını alacağım.
Ben buradan bir şey olmaz, hadi gidelim.
Ben ağaç ev falan da yapabilirim belki. Hemen uçarak git ya. Ben de bir ev kuracağım.
Komşu olalım.
Şuraya. Ama tabii bazı evini oklarım.
Ya hayır da. Ay limon ağacım.
Kom komşu komşunun külüne muhtaçtır.
Limon ağacım bak. Limon ağacım var. İstediğin zaman alabilirsin.
Neyin var?
Limon ağacım.
Dur bakayım. Aa, o zaman senin evini bombalamayacağım.
Sen limon sever misin?
Yerim.
<laughs> Yerim de oğlum.
O zaman evini bombalayacağım.
Şaka şaka ye ye. İstediğin gibi ye.
Nerede bomba?
Oğlum istediğin gibi ye. İstediğin gibi ye babanın malı, malı gibi. Babanın malı gibi ye.
Eymen sen bana bombayı mı yasakladın?
Yok.
Bir dakika, bu eşya yasaklandı diyor.
Eymen eşyayı yasaklamışsın. Kaldır eşya. Kaldır bomba yasaklarını.
Oğlum nasıl yaptığımı bilmiyorum ki.
Çabuk kaldır.
Oğlum nasıl yaptığımı bilmiyorum.
Çabuk kaldır. Çabuk.
Bilmiyorum nasıl yaptığımı.
Ya açsana şu kapıyı.
Oğlum kendin açamıyor mu?
Tamam açtım.
<laughs>
Ha kaldım burada. Terbiyesiz.
Oğlum geri koy blokları. Ya Yavuz. Neyse. Neyse hadi kalsın.
E, aynı bloklar işte.
Yo değil.
Ne alaka?
Kanka bloğun rengine bak bu. Benim koyduğum bloğun rengine bak.
Ay.
Yeter artık.
<laughs>
Böyle narin ya.
En son deldiğim yer.
<laughs> Bak ya.
<laughs> En son deldiğim yer orada.
Sinirim bozuldu kanka.
<laughs> Tövbe tövbe ya. En son deldiğim yeri benden saklıyor ya. Arkadaşlar miniworld'u bilenler bana. Arkadaşlar miniworld'u bilenler bana arkadaşlık isteği atabilir.
Evet.
Kapı. Kapı.
Sadece evet dedim, farkında mısın?
Farkındayım dostum. Deli dostum benim. What is this bence? Ee, Eymen senin evin nerede?
Yedin.
Eymen nerede senin evin?
Bilmiyor musun?
Yok olmuş.
Oğlum orada ya.
Hani?
Oğlum balık
Eymen yok ki senin evin.
var ya.
Gel bak istersen.
Ya yeter.
Nerede oğlum senin evin?
Burada ya.
Ana buradaymış. A- Ben evimi buraya kuruyorum.
Komşu alalım.
Acaba ne güzel bir evim olacak. Bence bence seninkinden daha güzel olacak.
Tamam, V S mi yapıyoruz?
<laughs> Şaka yaptım lan. Pardon arkadaşlar. Ama hemen seninki daha güzel olur, haberin olsun.
Niye?
Çünkü senin evin. Bunun başka bir cevabı yok. Ya blok kırıp duruyorum, sinirim bozuldu.
Diamond olmak işte öyle.
Minecraft'ta böyle değil ya. Ya ne oluyor? <laughs>
Ne oluyor kanka sende?
Blok kırıp duruyorum yanlışlıkla.
Nazar değdi.
Ya da blokları yanlış yere koyuyorum. Şu nazarı deyip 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 durma ya. Kim değdirebilir ki nazarı?
Oğlum kaldım.
Bana ne, kal. Senin nazarın yüzünden değiyor.
Oğlum benim nazarım. Kendi nazarım geldi.
<laughs> What is this man? <laughs> Ev çok saçma oldu.
Farkında mısın?
Kanki eve koyduğum kapı sınıf kapısı.
Benimki de öyle.
<laughs>
<laughs>
Tövbe tövbe ya.
Benimki de öyle zaten.
Eve koyduğumuz kapı sınıf için.
<laughs> Bizim, hadi bizim evin sınıfı. Sınıf.
Hakikaten bir okul kurabiliriz ha.
Ama yatak var burada.
<laughs> Hay kanki bir okul kuruyor. Okul o kadar küçük mü oluyor kanki?
<laughs> Uzun.
Minik okul sinemalarda.
<laughs> Doğru söylüyorsun kanka.
Arkadaşlar videonun sonunda size Discord'umu da göstereceğim. Discord'a katılabilirsiniz. Discord'da ismimi falan göstereceğim. Siz de önce Brawl Stars'ta kulübe Discord'da e, ismi, Discord'da isminizi yazın. Ona göre ekleyeyim size.
Arkadaşlar evimde süs var.
Evinde süs mü var? Birazdan geleceğim, bakacağım. Kanki bu oyun Minecraft'tan biraz daha kötü.
Çalınmış ki.
Zaten Minecraft kopyası bu.
Ama biz seviyoruz bu oyunu.
Evet. En azından ee, şey yani gerçek Minecraft gibi ücretli bir oyun değil.
Minecraft'ta silah yok. Bunda var.
Sonra Minecraft'ta böyle güzel güzel canavarlar yok. Bunda var.
<laughs> Mesela yum- yumurta.
<laughs> Yumurta var ya Minecraft'ta.
Hayır, canavar ama.
C- Kanki zombi yumurtası var ya mesela. Enderman yumurtası var. Her canavarın yumurtası var kanki Minecraft'ta. Yumurta yumurta. Bu arada yumurta da değil kanki, yumurta.
Yanlışlıkla şeyi kırdım. Neyse. Böyle kal.
Kanki o yumurta da değil, yumurta.
Müsaade.
Video on iki dakika sürmüş. Evet, kısa yani. Arkadaşlar elimizden geldiğince e, videoyu uzun yapmaya çalışacağız.
Ben evimi bitirdim arkadaşlar. Yavuz istersen yardım edeyim.
Olur.
Beton bloklar nerede?
Bloklarda beton blok yaz çıkar. Bence.
Beton yok.
What is this bunny do? Bir de Minecraft gibi bayağı uzaktan blokları koyamıyorsun. Nerede geldin? Niye boş boş bekliyorsun?
Oğlum betonu arıyorum da beton yok ki. İstersen senin evine süs koyayım.
Kanki o zaman sen şey yap. Ee, kanki veya dur ben yerleri yapayım.
Bekle.
Sen e, kanki duvarları falan yapmama yardım et.
Yapacağım.
Duvarları farklı renk yapacağım.
Ama evime çiçek koyayım bir.
Tamam koy. Ben de o sırada yerleri yapayım. Oh, so awesome.
Arkadaşlar ben evime çiçek ekiyorum. Çiçek koyamıyorum ev arkadaşlar.
Şimdi duvara koyacağım şeyi alayım ben.
Bekle, daha koyuyorum ben.
Çiçek dediğim yemekmiş kanka.
Ne?
Çiçek dediğim yemekmiş.
Ne?
<laughs>
Eymen ya.
Ben de niye koyamıyorum diyorum.
Eymen oyunda cam var değil mi?
Var.
Adı ne?
Var.
Bir tek ince cam mı var ya?
Yo.
Ama bence ince cam daha güzelmiş.
Kalın camlar var.
mister P. Kanka sen mister P'sin ya.
Oğlum.
Ne oldu?
Tuzak buldum.
Nasıl? What is...
Bana dokunuyorlar.
Neyler?
Çiçekler.
Umarım bana kötü şeyler yapmazlar. Umarım beni öldürmezler. Gibi bir şey oldu.
Hayat.
Eymen bir şey şöyle dedim ya. Umarım bana kötü bir şey yapmazlar dedim ya. Şey gibi oldu. Umarım beni öldürmezler dostum.
Ee,
Eymen şarkıyı ne zaman yapacağız?
yarın yapabilirsek yaparız.
Yapabilirsek yaparız deme. Sonra yapamayız görürsün.
Ya bir koyamadım.
<laughs> What does this button do?
Hı. Çiçekler bana öpüyor.
Eymen. Birazdan ben Brawl Stars'ın kulübünde şeyini vereyim mi etiketine?
Ver, ne olacak ki?
Woo. Wow. Sexy L.
Çiçeklerim bu kadar. Daha bulamadım.
Az senin evine bir bakacağım ya. Çok acayip görünüyor. Ay. Bu ne? Evin kırmışsın.
Nasıl lan?
Aa bu ne? Delikler ne Eymen?
Bir saniye.
Eymen yanlışlıkla ben de biraz kırdım evine.
Ya zaten kırık kırık oldu kanka.
Neyse yaparsın, bay bay.
Ya bari yardım et.
Ee, tamam.
Yardım edersen sana istediğin kadar limon veririm.
Limon ağacını ben de ekebilirim farkındaysın. Ay. Uyuyacağım ben.
Ya aa.
Sinirim bozuldu.
Eymen istediğin kadar yatamıyor musun yatakta ya?
Yok.
Yanıma yatsana.
Oğlum bu bloklar ne?
Ne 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 bile o. Bu ne lan? Pardon arkadaşlar. Ay.
<laughs>
<laughs> Eymen ya.
Zıpla ver çekirde. Bıyı bıyı bıyı.
Eymen sen niye evine cam koymuyorsun?
Acaba evimi yaksam mı?
Niye? O kadar uğraşmışsın ya. Hem insan kendi evini niye yakar ki?
Ya. La.
Evim yanıyor dostlar. Eymen evini yakayım mı?
Hayır.
Yakayım yakayım. Eymen evime misafir gelecekmiş.
Kim?
Dur göstereceğim.
Acil çıkışım vardı, kapattın oğlum.
Eymen işte misafirin.
Bekle.
Öldürürüm kanki misafirini.
Benim misafirim var.
Kanki dur. Misafirin ismi bir de ayıp bir şey. Kanki dördüzler.
Ben misafirimi buldum.
Onlar savaşıyor.
Misafirimi buldum ben.
Ne oluyor lan?
Çiçeklerin onu dövüyor. <laughs>
Oğlum çiçekleri kaldır bak, beni de döverler.
Oğlum yüz hasar veriyor bir de. O
Evet işte o. O kadar misafir gelmiş. Neyse ben öldüreyim.
iki tane kır sadece.
Hani çiçek? Ne çiçeği? Bu.
Sana, sana sataşan.
Ay. Ay.
Ne oluyor oğlum?
Evinde bazı yerleri kırmış olabilirim.
<laughs> Oğlum evet, köpek var.
Hani çiçek hani?
Ya göstereyim.
Kırayım bari ay.
<laughs> Aa, burada benim misafirimi dövüyor.
E, çıkamıyorum. <laughs>
<laughs> Kırma kırma, misafirimi nasıl dövüyor bak.
Dur ben döveyim ya.
Ah.
<laughs> Kadın gitti.
Bak şimdi nasıl dövüyor çiçeklerim onu.
Kanki bir sürü adam var.
Kanka çiçekleri nasıl dövüyor adamı bak.
Kanki öldürürüm hepsini. Brawl Stars gibi.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Bak çiçeklerim, çiçeklerim ona vuruyor bak. Şimdi. Bakıyor musun?
Bakıyorum. Sen de vurmuyorsun yani.
Korumam var kanka.
Kanki yani ben game modda olsaydım beni de öldüreceklerdi.
Şu an çocuğu, şu an çocuğa vuruyorlar bak. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Acil çıkış bura. Bir şey olunca bu çocuklarım ben, beni kurtaracak.
Ben acil çıkışını yapayım mı?
Yaptım zaten.
Bir de acil çıkışından girmeye çalışan bir gıcık.
<laughs> Öldü zaten.
Ölmedi. Bak. Bir dakika.
Brahma. Hayır, niye öldürüyorsun?
Ölsünler ya.
Hayır. Çiçekler beni kurtarıyor.
Ee, öl.
<laughs>
Ay. Bay bay.
Yavuz hepsini geri koy.
<laughs> Ben onları nerede bilmiyorum ki. Hem sen bana yardım edecektin, ne haber?
Ee, o zaman ödeştik. Ya. Neyse ki daha çok var. Kavun, kavurmalı ev yapıyorum şu an ben.
Koruma ne işe yarar ki? Hepsi uyuyakalır orada. Hemen korumaların uyur senin.
Uyumaz. Benim korumalarım özel.
Senin korumaların özel mi?
Güzel yaptım.
Büyüyünce de özel mi yaptın?
Hı.
Bina mı lan bu?
Hı.
Video yirmi üç dakika sürdü.
Saatim bir, hadi görüşürüz.
Sen çıkıyor musun?
Evet, saatim bitince söylerim. Daha saatim bir.
Hemen şarjım bitince de belki e, şarkı yaparız.
Kanka diken koyuyorum. Evimi kurtarsın diye.
Acaba kurtarır mı? Şimdi anlayacağız.
Sohurubiş.
Ha, insan koysana.
Ne?
İnsan.
Koyayım.
Diken ama dikenli.
Hangi diken?
Geçersen görürsün.
Bunlar mı?
Gördün mü?
Dur herhalde bunlar. Evet bu. Eymen evinde baskın var.
Kurtarmadı mı? Ama kurtarsın ki koyuyoruz kurtarmıyor.
Çiçekler bile yardımsever değil ya.
Çiçekler yardım etmiyor mu lan?
Oğlum uzaktalar çünkü.
Hayır bekle. Yine ben onları...
Umarım şarjın o kadar çabuk bitmez.
Aa, beni öbür çimenlerini de öldürüyor.
İhanetçiler. Vatan hainleri.
Oğlum bunlar beni kurtarıyor.
Kimler?
Aa, bunlar çimenleri.
Vatan hainleri.
Dinozor koysam demek ki kurtaracak.
Demek ki seni çok sevmiyorlar.
Oğlum kurtaracak diyorum.
Roblox'umu geri ver.
Bitti.
Aa. Ee, arkadaşlar tamam o zaman. Bu videodan şu an bu kadar değil. Çünkü sizlere daha bir şeyler falan da göstereceğim. Önce şu evi bir tamamlayayım da. Kıramadım ya. Allah Allah. Şunu yüzünden mi? Aa hiçbir şey kıramıyorum. Neyse arkadaşlar şimdi. Şimdi arkadaşlar. İsmim Göz Ser, Ser Yavuz burada da. Ee, şu an kamerayı dondur. Şu an videoyu şu an videoyu don şu an videoyu dondurup bakabilirsiniz. Yanlışlıkla kamerayı dondurup duruyorum arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bir dakikayın. Az miniworld'a bir daha gireyim. Şimdi arkadaşlar ismim bu. Buradan şifreye bakabilirsiniz. Eğer arkadaşlık atamazsınız. Şimdi Brawl Stars kulübü göstereceğim. Arkadaşlar kulübün etiketi bu. Buradan kulübe katılabilirsiniz. Tabii e, kulübe kendinizin benim takipçim olduğunuzu yazın. Şimdi bir Discord'umu göstereceğim. Ama bir de önce e, Discord'dan kulüpten pardon Brawl Stars kulüpten e, Discord'da e, yazabilirsiniz. Nerede ben? Ben neredeyim? Ay. Şimdi işte ismim Pro Yavuz burada. Pro Yavuz sıfır iki dört sekiz. Tamam şimdi. Burada benim bir sürü arkadaşım var. Ne oluyor be? Sunucuma da katılabilirsiniz. Ve benimle isterseniz videolara da katılabilirsiniz. Tamam arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Görüşmek üzere.